Anlatmaya başladı, tamam mı?
Tamam anneciğim, dinliyorum.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, bu zaman içinde, tepeye teyyar, bir yere bebek. Aslan babasının peşine tıntılı mıntılı sayar. Baba çok uzaklarda bir ormanın seni. Da iki kardeş yaşamış. Birinin adı Hansel, öbürünün adı Gratel. Azarya bir tek birbirine çok seven iki kardeşimiz. Oturduğu yer birden tabaklamış, fişiye tortuş bir tadını tutmuş. Ve ayağa tatılmış tortuş tadı ve çobanın içine düşmüş.
Sonra?
Sonra?
Ve tüm çocuklar canını vermiş.
Yaşasın.
Biraz daha anlamamı ister misiniz?
Tabii ki isteriz. Bir de kurt anlat.
Ama tamam, tut anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Ve sadece asaya diye biliyorum.
Tamam, onu anlat o zaman.
Ama sen kurdu da biliyorsun.
Bilmiyorum.
Bence biliyorsun.
Bir varmış, bir yokmuş. Ve zaman içinde, daha bu zaman içinde, deveye teyyar, bir bebek. Aslan babasına bekini tıntığı mıntığı sayar. Tatada çok uzakta bir ormanın da iki kardeş yaşarmış. Birinin adı Hansel, öbürünün adı Gratel'miş. Asaya diye de birbirine iki kardeşmiş. Ama oturduğu yerden birden tabağı içeriye tortuş bir tadını tutmuş. Kim bu evimi yiyen? Sadece tadına bakıyordu. Ve de dolmuşların çorbanın içine düşmüş. Uyanmış, yanmış yanmış ve tüy olmuş.
Öyle mi?
O uyanınca ne olmuş peki?
Ve bütün çocuklar canını vermiş.
Ama sen kırmızı başlıklı kız da çok güzel anlatıyordun anneciğim.
Tabii anlatsam kırmızı başlıklı kızı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde. Bu zaman içinde. Hadi geç Mehmet için.
Sen masala bitir, ondan sonra çekelim.
Bitti.
Ama kırmızı başlıklı kızı anlatmadın.
Bir varmış bir yokmuş.
Pinokyo'yu da anlatabilirsin.
Şimdi buradan başlamalıyım. Ama bunların hepsi yok.
Ne anlatacaksın şimdi bize?
İşte bunlar hepsi.
Heh. Ne anlatacaksın?
Bir varmış bir yokmuş.
Heh. Evet.
Bir varmış bir yokmuş.
Her sayfada aynı şey mi yazıyor anneciğim?
Bir varmış bir... Bu bitmedi.
Kırmızı başlıklı kızı anlatacaktın bize.
Ama önce bu sayfadan geçeyim biraz.
Tamam. Oradan bize kırmızı başlıklı kızı anlat, tamam mı?
Dur, bu değilmiş. Bunu hayır, buradaymış. Evet. Kırmızı başlıklı kız mutlu tuttuğu yerden bir tane de bak.
<laughs> Kablolar.
Neyse. Ben durdu bilmiyordum zaten.
<laughs> Kapat.
Kırmızı başlıklı kız ne yapıyordu? Babaannesine ne götürüyordu?
Bitti.
Hı?
Şimdi.
Hı?